Ben Buca Belediyesi temizlik işlerinde çalışan, aynı zamanda iş yerinde temsilcilik yapan bir arkadaşınızım. Biz yaklaşık bir senedir maaşlarımızı eksik gününden sonra almaya başladık. Bu taleplerimiz üzerine bir eylem yaptık Şeker Bayramı'nda. Bugün gelmiş olduğumuz noktada Nisan maaşımızın yarısı, Mayıs maaşımız ve Haziran maaşımız içeride. Biz insan gibi yaşayıp maaşlarımızı almak istiyoruz. Taleplerimiz bunlardır. Bunun dışında bir talebimiz yoktur. Herhangi bir siyasi bir görüşe ya da işte birilerinin yönlendirmesiyle bir eylem yapmıyoruz. Bu tamamen bir haklı bir işçi mücadelesidir. Biz bir günden bir güne fazla maaş istemedik, fazla para istemedik. Bu 34. maddenin bize bireysel iş edinmeme hakkıdır. Biz hiç kimseye arkadaşlar işe çıkmayın ya da işe çıkın demedik, karışmadık. Buradaki insanların hepsi özgür iradeleriyle evlerinin kirasını, evlerinin elektriğini, suyunu ödeyebilmek için alamadıkları maaşları için burada oturma eylemi yapıyor. Biz Görkem Başkan'la görüştüğümüzde bize bunun demokratik bir eylem olduğunu, bizi desteklediğini, hiçbir müdürün, hiçbir başkanın, hiçbir başkan yardımcısının bizi tehdit etmeyeceğini, gitmeyenlere karışmayacağı ile ilgili bir sözü var. Bunu 300 kişinin içinde söyledi, 300 tane insanın içinde söyledi, işçinin yanında söyledi. Sonra gelmiş olduğumuz noktada bize siz eyleminize devam edin ama gelmek isteyen arkadaşa da karışmayın dediler. Hay hay dedik. Ancak sonrasında çavuşlar, amirler, referanslar, işçi arkadaşlarımızı arayıp tehdit etmeye başladılar. Biz de bunu kabul etmedik. Çünkü bu bireysel bir eylem. Burada tehdit ettiğiniz arkadaşlar yarın elektrikleri, suları ödenmediği zaman, kiraları ev sahipleri kapılarına geldiği zaman gene bu taleple sizin kapınıza gelecektir. Bu nedenle biz haklı bir davayı sürdürüyoruz. Burada 20 kişi de kalsak, 50 kişi de kalsak biz burada mücadeleye devam edeceğiz. Gerekirse çadır kuracağız, gerekirse Ankara'lara gideceğiz. Her şeyi elimizden geldiğince haklı olarak yasalara uygun şekilde yapmaya devam edeceğiz. Eylemin 3. gününde bize bir haber geldi. İş yeri temsilcisi olduğumuz için sonuçta işçinin yanında olmamız gerekiyor. Gittiğimizde Çiğli Belediyesi'nden 4 tane araç gelmişti. Kendileriyle bu eylemin daha bitmediğini, devam ettiğini söyledik. Fakat onlara başkanlar tarafından eylemin devam ettiği söylenmiş. Arkadaşlar sağ olsun, buradan Çiğli emekçilerine de yürekten alkışlar gönderiyorum. Kendileri bize eğer eyleminiz devam ediyorsa biz bu eylem kırıcılığına kabul etmiyoruz deyip marşa basıp şantiyeden gittiler. Ancak Balçova Belediyesi, Menderes Belediyesi çöp toplamaya devam etti. İşçi arkadaşlarımı suçlamıyorum. Ekmek parası için gelmiş olabilirler. Ancak onlara baskı yapıldığını da biliyorum. Şu anda 70 kişi gözüküyor. 70 kişiye tebligat gitmiş.
18 yıldır Buca Belediyesi'nde çalışıyorum. Çay hizmetlerinde temizlik ve çay personeliyim.
Vallahi talebimiz bir şey yok. Talebimiz normal insanlar gibi her ay düzenli olarak maaşımızı almak. Bizim öyle maaşımızda 70, 80, 90 hani abartılmış şekilde değil. Bodrolarımızı açalım. Şu anda gerçi telefon kesik ama arkadaşlardan bağlanıp internetten bodromu da gösterebilirim. Benim hesabıma yatan 42 bin lira ama o da yatmıyor hesabıma. O da yatmıyor. Nisan'da eksik maaş yattı. Mayıs'ta maaşını almadık. Haziran maaşını almadık. Ramazan'ı parasız geçirdik. Kurbanı parasız geçirdik. Yani biz sadece burada sadece ne başkanla, ne yönetimle, ne siyaset, ne hiçbir şey yapmıyoruz. Sadece normal insanlar gibi maaşımızı alıp evimize bir parça ekmek götürmek. Başka hiçbir amacımız, hiçbir şeyimiz yok. Ve 2-3 gün, 2 gün direndik burada. 34. madde yasasını kullanarak bize hiçbir temsilci, hiçbir arkadaşımız illa gelin burada oturun eylem yapın da demediler. Tehdit edilmedik. Sadece bize yasayı anlattılar. Ben ilkokul mezunuyum. Yasaları, hukuku bilen insan değilim. Ama bilen arkadaşlarımız abla böyle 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 haklarımız var dediler. Ben de o haklara istisnaden geldim, oturdum burada. 2-3 gün sonradan da benim işime son verildi. Daha ne söyleyeyim yani? Hakkımı aradığım için, buradaki bütün arkadaşlarımız hakkımızı aradığı için, maaşımız düzenli yatsın dediğimiz için ve bunu söyleyen hak, hukuk, adalet diyen muhalefet olan bir partinin belediyesi yapıyor bize. Hani çıkıyorlar ekranlarda söylüyorlar ya hak, hukuk, adalet, hakkınızı arayın, ortaya çıkın, paranızı, hakkınızı arayın, hiç kimseye hakkınızı ezdirmeyin diyorlar ya. Ama en başta onlar bizi eziyorlar.